altmış saniyede öğren, Onyx Boox'la keşfet.
Inkspire Stylus'u tanıyalım. Inkspire Stylus bağlantısı için cihazın sağ kenarına konumlandırılmış şarj noktasını bulun. Inkspire kalemi bu noktayla temas edecek şekilde yerleştirin. Cihazınız ve kaleminiz arasında bağlantı sağlanacak ve kaleminiz şarj olmaya başlayacaktır. Boox Inkspire Stylus sadece bir kalem değil, dijital yazım ve çizim deneyiminizi kusursuzlaştıran bir araç. Ultra hassas uç yapısı sayesinde yazarken gerçek bir kalem hissi verir. Düşük gecikme süresi ve yüksek basınç hassasiyetiyle ister not alın, ister çizim yapın. Her hareketinize anında ve doğru tepki verir. Kablosuz şarj desteği, manyetik tutuş özelliği, dayanıklı ve değiştirilebilir ucu, eğim algılama yeteneği ve dokunsal basınç sensörüyle Boox Inkspire Stylus, dijital yazım ve çizim deneyimini profesyonel bir seviyeye taşıyor.